Hayvanları saldım ama gitmediler çünkü dün yavrusunu sattık. Yavrusunu arıyor. Kara kızım sabah da sağdırmadı. Yavru olmadığı için akşama deneyeceğiz sağmayı. Göğüsler şişmiş. Bakalım. İnşallah sağarız. Tekmelik denedik ama tekmelik de olmadı. Geç kızım. Geç, akşama kadar dayanacaksın. Akşamleyin sağacağız. Geç. Geç kızım. Geç. Göğüslerde süt var. Ama sağdırmadı. Güzel yere gitti. Güzel yere. Vallahi cennete düştü ha. Orada bir sürü arkadaşı olacak. Geç kızım. Geç. Geç. Allah uysallık versin sana da akşam sağımımızı yapalım. Sabah sağdırmadı. Akşam da sağdırmadı. Tekmelik taktım. Ama tekmeliğe rağmen hopladı, zıpladı. Göğüsleri taş gibi. Şu anda nereden baksan 10 litre süt var. Ama sağdırmıyor abi. Sakatlık çıkmasın diye elimi değmedim. Yani kesinlikle sakatlardı beni. Elimi değmeye kalktım. Baktım tekme atıyor. Tekmeliği takayım dedim. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı olmuyor. Tekmelik rahatça takılıyor, sağlıyor ama bu yavru olmayınca mümkün değil. Bunu sağman da etmen de mümkün değil. Yani göğüsler dolmuş sütle ama hayvan sağdırmıyor abi. Hoplayıp zıplayınca korktum buzağı düşürür diye. Doğumuna da daha çok. Ne olacak bilmiyorum ya. Yani sağdırsa hiçbir sorun yok. Yani nereden baksan 10 litre sütü var. Doğumuna da 4,5 ay mı 4 ay mı ne var? Bilmiyorum, hayırlısı bakalım. Yani buzağısını yanına bağlayınca hiçbir sıkıntı olmuyor. Sağdırıyor, sorun yok. Buzağısı yanındayken hiçbir şekilde ne ayağını kaldırır ne bir şey yapar. Rahat rahat sağarım yani. Ama buzağı görmeyince şuna bak, göğüsler dolu. Ama hayvan elletmiyor abi. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Deneyeceğim ama kesinlikle sakatlayacak beni ya. Geç kızım. Geç deneyelim. Bir de siz görün bakalım nasıl oluyor.
Kamerayı sabitledim. Yani elimi değmeye çalışsam dur, dur. Elimi değdirmez zaten bana. Mümkün değil. Tekmeyi takmaya çalışayım. Burasında yara yapmışız yani kanatmış. Hayvan zıplaya zıplaya orayı kanatmış. Hiç gerek yok. Tam bacak arası kanamış. Çünkü çok hopladı zıpladı. Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam, yapacak bir şey yok. Sen kendi kendine kuruyacaksın. Tamam. Tamam gel, tamam. Tamam tamam gel. Tamam, yok bir şey yok. Tamam kızım, tamam. Seni de böyle yavrundan ayırmayacağız demek ki. Yavruyu arıyor abi. Olmuyor. Yani hiçbirinde problem yaşamıyoruz. Ama bunda her zaman yavrusu olmayınca bir sıkıntı yaşanıyor. Dur kızım dur. Şu kısım yani sürtünmeden, zıplamadan dolayı az bir şey kanamış bacak arası. Hayırlısı. Hayırlısı kızım.